Merhaba sevgili yatırımcılar, Borsanın Yönü kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ismini belki de çok fazla duymadığınız ancak teknik anlamda beş ana indikatörün tamamının güçlü al sinyali verdiği, finansal olarak da iki bin yirmi beş yılı ilk çeyrek bilançosunda rekor seviyede karlılık açıklayan ve büyümesi hızla devam eden Net Holding hissesinden bahsedeceğiz. Gelin şimdi bu hisseyi detaylı inceleyelim.
Grafikte uzun süredir korunan yükselen trend çizgisi devam ediyor. Hisse son haftalarda kısa vadeli bir düşen trend çizgisini yukarı kırmaya hazırlanıyor. Şu anda kırk üç T L seviyesindeyiz. Ana destek otuz dokuz lira elli kuruşta. Yukarıda ise ilk hedefimiz kırk altı lira elli kuruşta ve ana direnç elli lira altmış kuruştur. Teknik göstergelere bakarsak R S I altmış iki seviyesinde ve güçlü alım bölgesinde. M A C D pozitif, yükseliş ivmesi korunuyor. Fiyat tüm önemli hareketli ortalamaların üzerinde. Momentum artıyor, hacim son günlerde yükselişte. Stokastik R S I'da alım bölgesinde. Kısacası, teknik anlamda beş ana göstergenin tamamı güçlü al sinyali üretmeye devam ediyor. Kısa vadede kırk dört Türk Lirası üzeri kapanışlarla yukarı hareketin hızlanması mümkün. Gelelim Net Holding'in son açıklanan bilançosuna. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte şirketin net karı sekiz yüz doksan milyon Türk Lirası gibi rekor bir seviyeye yükseldi. Toplam varlıklar yedi virgül üç milyar Türk Lirasına, öz sermaye ise yedi virgül üç milyar Türk Lirasına ulaştı. Döviz bazlı gelir oranı yüksek, Kıbrıs ve turizm yatırımlarından gelen güçlü nakit akışı karlılığı destekliyor. Net borç çok düşük. Şirketin finansal riski neredeyse yok. Hem operasyonel kar marjı hem net kar marjı sektörde öne çıkan seviyelerde. Düzenli büyüme devam ediyor ve bilanço son derece sağlıklı görünüyor. Hem teknik hem temel göstergeler Net Holding için oldukça olumlu bir tablo ortaya koyuyor. Kısa vadede düşen trendin yukarı kırılması ve kırk dört Türk Lirası üzeri kapanışlarda kırk altı lira elli kuruş ve elli lira altmış kuruş Türk Lirası seviyeleri hedeflenebilir. Aşağıda ise otuz dokuz lira elli kuruş altı stop loss olarak izlenmeli. Orta vadeli yatırımcılar için bilanço ve trend çok pozitif.
Siz de Net Holding ile ilgili görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Borsanın yönünde yeni analizlerde görüşmek üzere, bol kazançlar.